Bugün 3 Aralık 2025 Çarşamba. Hoş geldiniz. Gazeteci Furkan Karabay 7 ay sonra tahliye edildi. Suçu Cumhurbaşkanını tehdit etmekti. Hayır hayır, beraat etmedi. 4 yıl 3 ay hapse mahkum edildi. Öyleyken serbest kaldı ve elbette çok iyi oldu. Ancak soru şu, Furkan Karabay serbest kalırken Fatih Altaylı neden içeride? İkisine izafe edilen suç aynı, yani Cumhurbaşkanını tehdit etmek. İkisinin aldığı ceza kıyaslandığında ise Furkan Karabay bir ay daha fazla ceza aldı. Buna rağmen Karabay dışarıda, Fatih Altaylı 17 ay daha hapis yatacak. Allah aşkına nedir şimdi bu? Suç aynı, ceza aynı, lakin uygulama tam tersi. Bunun nedeni yoksa Fatih Altaylı'nın YouTube'daki videolarının yüzlerce bin kişi tarafından izlenmesi midir? Hayır değilse nedir bu çelişki? Yargımızın hali pürmelali böyleyken Tayyip Erdoğan siyaset yargıyı tehdit ediyor dedi. Kastı elbette muhalefet ve sık eleştiri yapan CHP. Pardon ama muhalefet yani CHP yargıyı nasıl tehdit edebilir? Hakimleri sürgün mü eder, meslekten mi kovar? Bu yetki sadece iktidarda değil mi? Ayrıca son dönem yukarıda aktardığım türde onlarca akıl almaz şey yaşanırken yargıyı eleştirmemek mümkün mü? İlaveten yargı kararları eleştirilebilir ve bu anayasal hak. Aynı şeyi AKP ve Tayyip Erdoğan da zaman zaman yapmadı mı? Yargının tepe kurumu olan Anayasa Mahkemesi'nin bazı kararlarını hedef almadı mı? Bu durumu yani yargıya baskıyı engellemek için yapılması gereken yargıya Avrupa'da olduğu gibi tam bağımsızlık verilmesi. Hakim teminatı olmayan bir yerde bağımsız yargı olmaz ki bunu yapması gereken de muhalefet değil, iktidar. Gerçeklik bu iken Tayyip Erdoğan hedef şaşırtıyor. Değerli izleyenlerim, bu arada Devlet Bahçeli dün bir yıllık ezberini bozdu. Barzani'nin beraberinde Türkiye'ye getirdiği uzun namlulu silahlı korumalarını kastederek vatan topraklarımızda yabancı üniformalı askerlerin uzun namlulu silahla ortalıkta dolaşmaları tek kelimeyle rezalettir dedi. Doğru söyledi ancak onun sorumlusu CHP değil, ölümüne sahiplendiği ve dolaylı olarak içinde olduğu AKP iktidarı değil mi?
Bakın burada iki temel soru var. Birincisi, Devlet Bahçeli bu açıklamayı yapmak için 2 gün neden bekledi? Öyle ya, varsa bir rezillik anında tepki koyarsın ki o iş bugün çok kolay. Tweet atmak yani X'ten mesaj yayınlamak bir dakikalık iş. Devlet Bahçeli onu yapmayıp sarayın tavrını bekledi. Baktı Tayyip Erdoğan'ın danışmanı Oktay Saral da Barzani görüntülerine tepkili, hemen kendisi de tavır aldı. Emin olun tersi olsaydı asla böyle bir şey yapmazdı. Bunun anlamı Bahçeli saraya göre tutum alıyor demek değil mi? Bu konu bağlamında söylenen bir başka şey de Bahçeli'nin hoşlanmadığı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'yı hedef almasıymış. Malum Barzani'nin korumalarına o izni İçişleri Bakanlığı verdi. Bahçeli Ali Yerlikaya'ya neden karşı olur derseniz Süleyman Soylu sebebiyle Yerlikaya'nın mülkiyede ve emniyette Soylu ekibini tasfiye etmeye başlaması sonrası ikili arasında bilinen husumet ortaya çıkmıştı. Bir başka ayrıntı, tüfekli koruma olayına karşı çıkan Devlet Bahçeli, Barzani'ye Kürtlüğü babanız Mele Mustafa'dan öğrendik, gözümüzün nuru diye selamlayan AKP Şırnak Milletvekili Tatar'a kayıtsız kaldı. Halbuki övünülen Mele Mustafa'nın İngiliz işbirlikçisi ve de Türkiye düşmanı olduğu tarih ile ortada. Demek ki yanlış yapan AKP'li olunca Bahçeli suspus. Bir başka ayrıntı, Bahçeli'nin açıklaması sonrası Kuzey Irak'taki Barzani ofisinden karşılık verilmesi şöyle denildi: biz Allah'ın Devlet Bahçeli'ye hidayet verdiğini, ırkçılık ve şovenizmden vazgeçtiğini sanıyorduk. Ancak görünen o ki o hala eski bozkurt, sadece şimdi koyun postuna bürünmüştür. Yapılan bu açıklamaya Milliyetçi Hareket Partisi'nden cevap ya da tepki olacak mı? Bekleyelim görelim. Bitmedi. Bahçeli dün aynı şekilde derdimiz af değil diyen KCK Başkanı Bese Hozat'a da zaten af vaat eden yok, tarih ve maşeri vicdan önünde hangi suçların işlendiği açık, bayramlık ağzımızı açtırmasınlar, herkes haddini ve hududunu bilsin karşılığını verdi. Kısaca MHP Genel Başkanı tam 14 aydır fedailiğini üstlendiği APO-PKK sürecine karşı ilk defa tersinden bir açıklama yaptı.
Ancak Bahçeli'nin zaten af vadeden yok ifadesi ise doğru değil çünkü bizzat kendisi ve parti içindeki gölgeleri kanlı katil Apo için umut hakkını dillendirmedi mi? Umut hakkı talebi ise eşittir af istemek değil mi? İlaveten 9000 PKK'lı teröristin tahliyesi için an itibarıyla bile çalışmalar yapılmıyor mu? Bütün bunlar ortadayken af veren mi var demesi vallahi tebessüme sebep oldu. Lakin şunu da söyleyeyim, hiç kimse Devlet Bahçeli'nin bu açıklamalarından bir işaret ve anlam çıkarmasın. Bahçeli'nin bu açıklamaları daha öncekiler gibi kendisinden isteneni yapması. Kandil'e hem de Apo'ya mesaj iletiliyor. Fazla ileri gitmeyin deniliyor. Defalarca ifade ettim. Bahçeli MHP politikalarının gereğini yapmıyor. Özel bir görev icra ediyor. Devlet Bahçeli ve MHP, PKK ve APO ile sergilenen yeni açılım tiyatrosunun başrol figürleri ve truva atıdır. Dün yaptığı açıklamayla da PKK ve Barzanistan'a sınır çizilip balans ayarı amaçlanıyor. Daha açık ifadeyle ikisine de fazla ileri gitmeyin uyarısı söz konusu. Ez cümle Terörsüz Türkiye başlıklı senaryoda projede tek patron kayıtsız şartsız Tayyip Erdoğan. Bu itibarla her şey %100 ona bağlı. Süreç sadece o isterse devam eder, o istemezse de biter. Bahçeli'nin isteme ve istememe diye bir pozisyonu, iradesi yok. Bu itibarla hiç kimse Devlet Bahçeli'ye bir şey yakıştırmamalı, zerre bir şey beklememelidir. Tayyip Erdoğan'ı süreç bağlamında etkileyecek konularsa halkın tepkisi, yeni anayasa olayı ve de Suriye'deki SDG hadisesidir. Değerli dostlar, bugün aktaracağım bir başka konu 500 milyon dolarlık İslamcı soygun. Mısırlı araştırmacı gazeteci Maher Farkhali'nin belgelerle açıkladığı bu soygunda Gazze için toplanan 500 milyon dolar kayıpmış. Hamas'ın da kabul ettiği bu hırsızlık olayının merkezinde olan kuruluşsa Ümmet Vakfı. O vakıf nerede derseniz Türkiye'de 2013'te kuruldu. İşte bu vakıf Gazze'liler, Filistinliler denilerek topladığı yarım milyar doları iç etmiş. Türkiye'deki Ümmet Vakfı'nda kimler var derseniz Filistinliler, Mısırlılar, Suriyeliler yani Arap kökenli ihvancılar var.
Adamlar ülkemize geldi, din, iman, İslam, Gazze, Filistin diyerek büyük büyük paralar topladılar, ceplerine attılar. Söyledim, bu soyut iddia değil. Hamas hırsızlığı bizzat teyit etti. Önemli husus bu Ümmet Vakfı'nın AKP'li Fatih Belediyesi ile olan ilişkisi. Gazetelere haber oldu. Ümmet Vakfı paydaşının düzenlediği 30 Mayıs'taki fetih etkinliklerini Fatih Belediyesi finanse etmiş. Bakın 500 milyon dolar bütün dünyada büyük paradır. İslamcı sermaye de laik devlet kafir devlettir bakışıyla vergi vermezken bu gibi yerlere para akıtıyor, para saçıyor. Açın bakın vergi verenler listesine, ilk 100 içinde İslamcı çok az sayıda isim görürsünüz. Halbuki AKP ile beraber Türkiye'de biliyorsunuz sermaye el değiştirdi. Ülke kaynakları çeyrek asırdır İslamcı zengin, İslamcı burjuva yaratma adına dincilere akıtılıyor. Tablo bu iken İslamcılar vergi vermek yerine Ümmet Vakfı benzeri karanlık yerlere para aktarıyor ya da Suriye'deki, Sudan'daki cihatçılara bedava evler, bedava mahalleler inşa ediyor. Yine çok yakından biliyorum, Türk öğrencilere burs vermeyen bu ihvancı, İslamcı yeni zenginler Afganlıya, Pakistanlıya, Suriyeliye, Mısırlıya, Afrikalıya burs veriyor. Malum bu güruh için vatan Türkiye değildir, seccadeyi serdikleri yerdir. Olgular böyleyken AKP iktidarı bu kesimi Türkiye'nin geleceği yani yeni sermaye sınıfı haline getirdi. Pakistan deyince birden hatırladım. İktidar dün Pakistan ve denizinde petrol, doğalgaz aramak için bu ülkeyle anlaşma imzaladı. Sudan ve Afrika kıyılarında yapılan aramalar sonuç vermeyince rota Pakistan oldu. Buna neden gerek duydular derseniz, 1 milyar dolara satın alınan 4 araştırma gemisi elde kaldı ve ona iş bulmak, ona iş uydurmak için. Hatırlanacaktır, Tayyip Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak Enerji Bakanı iken Ege ve Akdeniz'de petrol ve doğalgaz kaynıyor. Gavurlar onları gizliyor, çıkarmıyor. Kendi araştırma gemilerimiz olursa onları çıkarır, zengin oluruz diyerek büyük bir parayla apar topar 4 gemi almıştı.
Lakin alınan söz konusu gemilerin hiçbiri arama yapmak için ne Akdeniz'e çıkabildi ne de Ege'ye. Yunanistan'la Avrupa Birliği hayır dedi, engel oldu ve Türkiye de buna boyun eğdi. Bu sebeple bakımı bile milyonlarca dolar tutan milyar dolarlık gemiler elde kaldı. İşte Afrika'dan sonra Pakistan'da petrol arama olayı bu gemilere söyledim iş yaratmak için. Evet, Akdeniz ve Ege'de petrol aramak derken niyetlenilirken Afrika ve Hint denizine mecbur mahkum kalındı. Maalesef ülkemiz böyle yönetiliyor. Gelelim Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin dün yine kendilerini tekzip etmelerine. Hatırlayın, 19 Mart'ta yapılan operasyonlar sonrası başta Ekrem İmamoğlu, bütün CHP'li tutuklu belediye başkanları bize tezgah kuruldu. Yapılan siyasi operasyon, ellerinde somut hiçbir delil yok. Meydan okuyoruz, yargılanmamız TRT'den canlı yayınlansın çağrısını yapmışlardı. Devlet Bahçeli bu çağrıya hemen olumlu yanıt vermiş. Aynı çağrıyı bizzat kendisi de tekrarladı. Tayyip Erdoğan da Bahçeli'nin o tavrı sonrası bu talebe yeşil ışık yakmıştı. Bunun üzerine kimileri tamam TRT'de yayınlanacak deyince arşivimde var, arşivimde duruyor, ben itiraz ettim. Böyle bir yayın asla olmaz. Tayyip Erdoğan kesinlikle izin vermez, zira başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere yapılan bütün suçlamaların afaki olduğu ortaya çıkar. Bahçeli de Erdoğan'a rağmen nefes bile alamaz ve alınan karara uyar, asla böyle bir yayın olmaz dedim. Maalesef haklı çıktım. TRT'den naklen yayın konusu Cumhuriyet Halk Partisi tarafından dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirildi. Ancak hem AKP hem MHP hayır dedi. Erdoğan'la Bahçeli yine sözlerini yerine getirmemiş oldu. Fakat kimin umurunda? Onların da tutarlı olmak ve verdiği sözde durmak gibi bir hassasiyetleri yok. Noktalarken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.